Her şey için çok teşekkür ederim. Bugün beni çok mutlu ettiniz.
Hep beraber çok mutlu olacağız anneanneciğim.
İnşallah. Ben bu yaştan sonra hayattan hiçbir şey istemem. Sizler mutlu olun. O bana yeter. Canım. Canım kızım. Teşekkür ederim evladım. Tuğba, bu çocuğun kıymetini bil. Daha doğrusu ikiniz de birbirinizin kıymetini bilin. Anlaşıldı mı?
Anneanneciğim, sen yine de onu fazla övme. Şımaracak yoksa. Baksana, şimdiden havalara girdi bile.
E ne olmuş yani? Arada bir şımartılmak benim de hakkım değil mi ya?
Şımar evladım, şımar. <laughs> Hakkındır senin de. Ne diyeceğim, içeri gelmek istemediğinizden emin misiniz siz?
Anneanne, biliyorsun bütün gözler benim üzerimde. Geç kalmadan ben eve dönsem iyi olacak. Hem yarın fırsatını bulup gelirsem yerim mutlaka, söz.
Tamam yavrum, haklısın. Hadi güle güle gidin. Ama dikkatli gidin, olur mu çocuğum? Hadi, hoşça kalın. Yıllar önce kızlarımın çeyizi için örmüştüm bunları. Ama vermek nasip olmadı.
Hmm. Güzel Arap kızı. Kızlarım seni ne çok severdi. Hep seninle oynardı biliyorsun değil mi? Ben de yıllarca hep seni öptüm, kokladım. Onların hasretini gidermeye çalıştım. Seni öpe, koklaya, kızlarımla hasret gidermeye çalıştım. Otur bakalım, otur. Oh, yıllar geçse bile mis gibi kızlarımın saçlarının kokusu hala üstünde. Ey güzel Allah'ım. Ne olur sen bana yardım et. Kızlarım beni bir an önce affetsin. Gözlerim açık canımı alma ya Rabbim ne olursun.
Demek kaçıyordun ha Sevim. Hayır dememize rağmen onunla mı gideceksin?
Anne, babamın seçtiği adamla evlenmem. Beni öldürün daha iyi.
Babanın istediği adamla evleneceksin. Buradan çıkıp gidersen ölüm bile geri gelemez.
Kızım. Sevim. Ben sana yaptığım zulmün cezasını çekiyorum. Hiç anlamadan, dinlemeden cezanı verdim. Ah be yavrum, ah. Ama ne yapayım be kızım? Biz de büyüklerimizden onu gördük. Onu öğrendik, ondan öyle yaptık. Affet beni kızım, kızım. Ah be yavrum. Sevim. Güzel kızım benim, minik kızım benim. Kuzum.
Cem, Cem dur.
Ne oldu ya?
Ya Cem. Cem. Ya babamı gördüm. Ulan ne yapacağım şimdi?
Tamam tamam sen merak etme, ben seni erkenden ulaştırırım ondan daha erken.
Ya of, ne zaman mutlu bir gün geçirsem hemen bir aksilik yaşıyorum. Bıktım artık ya.
Tamam yavrum tamam. Tamam güzel karım sen üzülme.
Bir daha de bakayım.
Güzel karım.
<laughs>
Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar. Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.